A otuz dört oldu değil mi?
Hı?
Abi bunun silikon kılıfları vardır artık.
Abi hoş geldin. Selamlar. N F C teknolojisi e, ödemelerde ve daha sonrasında bazı uygulamalarda kimlik doğrulamayla alakalı veya ne bileyim e, kart tanımlamayla alakalı bir temassız e, bir kart tanıtma sistemi. Son dönemlerde yaygınlaştı. Hatta son dönemlerde artık post cihazları bile e, cep telefonları haline gelmeye başladı. Bunun sebebi de N F C'ler. N F C kullanımı e, yani son bu sene yaygınlaşmaya başladı. Onun da sebebi e, işte ne bileyim paket servisler, hatta pandemi daha çok yaygınlaştırdı diyebilirim bunu. İşte paket servisler, temassız ödemeler, temassız teslimatlar, bunlar N F C'yi yaygınlaştırdı. Normal şartlarda önceden yüzde yirmi kullanılıyorsa şu anda yüzde altmış, yüzde yetmiş kullanılıyor diyebilirim. E, yani insanların cebine post cihazı yakınlaştırarak bu N F C'lerden, kartlardan para çekilebiliyordu. Ama şimdi tabii ki bankaların ve işte yani çeşitli uygulamaların da bunlarla alakalı çeşitli önlemleri var. E, misal veriyorum, ödeme alırken bir ekrana onay seçeneği geliyor. Bu onay seçeneği onaylandıktan sonra ödeme çekilebiliyor. Yani tabii ki bu yine e, direkt açık halde gelebiliyor, direkt böyle güvenli hale de gelebiliyor. Bu tamamen kullanıcının tercihi. Temassız kartla hiç farkı yok. Tek farkı işte kart taşımıyorsunuz, telefon taşıyorsunuz. İlerleyen dönemlerde bu fiziksel kart kullanımını da bitirebilir. Aynı zamanda bankalar da dijital kartlara geçtiler. Ee, aynı zamanda dijital bankalar da kurulmaya başladı. Bazı bankaların işte dijital e, ayrı kuruluşları, ödeme kuruluşları da var. Teknolojiyle alakalı daha evveliyatında e, dolandırıcılıklar oldu ama bu teknoloji artık daha fazla yönelebilir. Çünkü e, bu uygulamalarda çeşitli güven önlemleri var. İşte ödeme alırken ekrana bir onay seçeneği geliyor. E, yani bu teknoloji artık daha güvenli bir şekilde kullanabiliriz. Tabii ki tavsiye ediyoruz. Yani hem fiziksel kart kullanımını e, bitirecek hem de doğaya işte daha az plastik atığı, daha az işte e, plastik kullanımını sağlayacak.
En az
Başka bir de yapılmamalı.
Ne yapıyorsun sen? Neredesin?
Telefon
Ee, Pro'nun fiyatı şu anda <clears throat> abi ne yazacağım onu sana? yetmiş yetmiş iki bin yazarım abi.